Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Zamları bahane eden H D P'den sokak talimatı. Eylemlere başlayın. H D P'nin Türkiye'yi karıştırmak için uygulayacağı yeni planı deşifre oldu. Genel merkezden örgütlere iletilen yazıda halk eylemlerini güçlü katılımla sahiplenin, sokağa çıkarak tepkinizi dile getirin, parti amblemini kullanmayın denildi. Bölücü terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı konumundaki H D P, terör üssü Kandil'den gelen talimatları uygulamaya devam ediyor. Kandil'deki terör örgütü elebaşlarının direktifleri doğrultusunda politika geliştiren H D P'nin sıradaki kirli planı halkı sokağa dökmek. H D P'nin örgütlenmeden sorumlu eş genel başkan yardımcısı Özlem Gündüz ve Merkezi Örgütleme Komisyonu eş sözcüsü Muhfuz Güleryüz imzasıyla örgüte gönderilen talimatta sivil itaatsizlik eylemleri için çağrı yapıldı. H D P örgütlerinin önümüzdeki günlerde artması beklenen gösterileri, yerelin özgünlüğü de dikkate alınarak sahiplenilmesi ve parti ambleminin olmadığı pankart, döviz ve benzeri görsellerin kullanılması istendi.